Bakın şu anda çok hızlı bir şekilde aşağıya iniyor. Bu en büyük olan yavrumuz oldukça sağlıklı görünüyor. Oldukça güzel ilgileniyor yavrularıyla. Bütün kuşlarımız yumurtaları yemeye başladı. Kursak bölgesinde çok fazla yem var. Bakalım yiyecek mi pastel? Evet, tadını <laughs> beğenmedi ve kaçtı pastel. Kafeste hep böyle didişiyorlar. Buz da kendisine arkadaş buldu hemen salma kafeste. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yavru kuşlarımızın son durumlarını kontrol edeceğiz. Zaten en sonki videomuzda sultan yavrularından bir tanesi çıkmıştı. Ondan sonraki günlerde muhabbet kuşu yavrularımız da çıkmaya başladı. Tabii şu anda net sayıyı bilmiyorum, onu sizinle göreceğiz. İlk olarak Pikachu ile Ceviz'le başlayalım. Bakalım kaç tanesi çıkmış yavrulardan. Ve yuvasını açtığım için de Pikachu çok sinirlendi. Bakın nasıl ısırıyor. Bakışlarından anlaşılıyor sinirli olduğu. Ceviz de içeriye bakıyor. Yavruların çoğu çıkmış gibi görünüyor. Bir tane yumurta gördüm şu anda. Bu arada arkadaşlar yumurtalardan bir tanesini kırmışlar gününden önce. O yüzden onu almak zorunda kaldım. 5 tane yumurtası kalmıştı ve şu anda 4 tanesinin çıktığını görüyoruz. En büyük olanı biliyordum da şu diğerlerini ben görmedim. Kontrol etmemiştim 4-5 gündür. Bakın bu en büyük olan yavrumuz oldukça sağlıklı görünüyor. Gözleri de açılmış. Sanırım ben videoyu çekeli 8-9 gün olmuş. 7. günde açılıyor çünkü gözleri. Bu da en küçük yavrumuz arkadaşlar. Bu da oldukça sağlıklı görünüyor. Ama hiçbir şeyin farkında değil. Kursak bölgesi de dolu. Anne ve babası güzel beslemiş. Bu da çıkmayan yumurta. Sanırım önümüzdeki günlerde bu da çıkar. Bu kuşlarımızda şöyle bir sıkıntı var. Dişi kuşumuz yani ceviz yuvalığın içerisine yapıyor dışkısını. Normalde diğer kuşlarımız dışarıya çıkıp yapıyorlar. O yüzden çok kirleniyor. Bugün de değiştirmek istedim hazır yavruları çıkarmışken. Çünkü hastalık falan oluşabiliyor yuva içerisinde. Yavruların sağlığı açısından. Ve ilk yavrumuzu yerleştirdik. İkinci yavrumuzu da ve en büyük yavru. Hepsi çok sağlıklı ama. Gerçekten güzel bir çiftimiz. Yavrularına güzel bakıyorlar. Ve yumurtalarını da koyalım. Tabii siz eğer ilk kez üretiyorsanız muhabbet kuşlarınızı kesinlikle kuşunuzun huyunu bilmiyorsanız arkadaşlar yavrulara temas etmeyin. Çünkü öldürebiliyorlar dokunduğumuz zaman. Ve çok tedirgin etmeden ebeveynleri yuva kutusunu yerleştiriyorum.
Benim kuşlarda sıkıntı olmuyor. Beni tanıdıkları için, sık sık gördükleri için dokunsam da sıkıntı olmuyor. Ama ilk kez üretiyor olsaydım ben de temkinli yaklaşırdım kuşlarıma. Pikachu'nun siniri hala geçmemiş. Normalde ısırmaz, alışkın bir muhabbet kuşu. Ve Elizabeth'le Tatlı'ya bakalım. Onlar da yine hava almak için dışarıya çıkmışlar. Genelde kış aylarında nöbetleşe çıkarlar. Birisi yatarken diğeri çıkar. Ama şu an havalar ısındığı için tehlike bulunmuyor sıcaklık bakımından. Onlar da ikisi birden çıkıyorlar zaman zaman. Bakalım bunların kaç yavrusu çıkmış. Bütün kuşlarımızın 6 yumurtası vardı. Elizabeth'in de 6 taneydi ve 4 tanesi çıkmış görünüyor arkadaşlar. Ve yavrular arasında da çok dengesizlik yok boyut olarak. Elizabeth yuvaya girdi. Yuvanın içi de oldukça kirli görünüyor. Elizabeth oldukça başarılı bu kuluçkasında. Bakın neredeyse eş zamanlı çıkmış. Demek ki yumurtalar biriktikten sonra yatmış kuluçkaya. Bu yumurta da dolu gibi görünüyor. Bir tanesi çok hafif. Onda yavru olmayabilir. Ama %80 oranında verimlilik olacak gibi görünüyor Elizabeth'te. Elizabeth'in yavrularına dokunmadım arkadaşlar. Çünkü biraz hassas bir kuş. Dokunduğum zaman sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Ve Elizabeth hemen girdi içeriye. Normalde Elizabeth bir önceki kuluçkasında çok güzel bakmıyordu yavrularına. Ice isimli muhabbet kuşumuz onun yavrusu. Onu bazen ben besliyordum arkadaşlar yetersiz kaldığı için ve bir şekilde büyütmüştük. Bu sefer sıkıntı görünmüyor Elizabeth'te. Oldukça güzel ilgileniyor yavrularıyla. Bakın hepsiyle tek tek gagasıyla yavrularını altına sokmaya çalışıyor ısıtmak için. Evet, hepsini kanadının altında topladı. Çok sevimli görünüyorlar şu tabloda. Ve babaları da geldi. Kapatalım da o da girsin. Biraz da Lady ile Limon'a bakalım. Limon da şu anda yavrularını beslemek için yem yiyor. Lady de içeride kuluçkada yatıyor. Limon da iyi bir baba. Güzel bakıyor yavrularına. Ve Lady her zamanki gibi yavaş yavaş yuvasını terk ediyor açtığımız için. Bakalım bunlar da kaç başarı oranı. Şu an için yavrular. Evet arkadaşlar, bunlarda da sanırım 2 tane yavru çıkmış.
3 tane mi? 4 tane yumurta olması lazım. 6 tane yumurtaları vardı. Bir tanesi de yavruların altında kalmış sanırım. Lady'nin yavruları da oldukça sağlıklı görünüyor ama yeni çıkmışlar. İkisi de aynı boyutta. İşte böyle kuluçka yumurtalar arasında zaman farkı olduğu için kimisi en başta çıkıyor, kimisi sona doğru çıkıyor. Sona doğru çıkan yavrular da biraz risk altında kalıyor. Ağır kardeşlerinin altında kalıyorlar bazen. Nefes alamıyorlar. Eş zamanlı çıkanlar daha güzel. Ve biraz da sultan papağanlarımıza bakalım. Onlar da yavrulardan bir tanesi çıkmıştı. Şu an diğer yumurtaları bilmiyorum. Onu da yine birlikte göreceğiz sizinle. Çapkın da dışarıda, Duman da dışarıda. Bugün ikisi de dışarıda. Ve diğer bir önceki kuluçkadan olan yavruları. Bunlar da şeyi çok seviyorum arkadaşlar. Mesela muhabbet kuşlarında bir önceki yavrular olduğu zaman yumurta yapacakları zaman onları kovalıyorlar. Aynı kafes içerisinde istemiyorlar. Ama sultan papağanlarında sıkıntı olmuyor. Şu anda bütün yavrular aynı kafeste olmasına rağmen kuluçka oldukça güzel ilerliyor. Yavrular açısından bir sıkıntı yaşamadık. Ve biraz yumurta ikram ettim kuşlarımıza yemeleri için. Çünkü yavruların da güzel beslemeleri gerekiyor. Bütün kuşlarımız yumurtaları yemeye başladı. Genelde normal zamanlarda çok fazla sevmiyorlar. Bazen yemedikleri de oluyor. Ama şu an yavrular olduğu için bakın ne kadar hızlı yiyorlar. Çapkın çok hızlı bir şekilde yumurtayı bitiriyor. Onları görünce diğer yavrular da geldi yemek için. Bir taraftan çapkın, bir taraftan yavrular. Bu arada çıtır, yani elle büyüttüğüm sultan papağanımız yumurtayı çok sevmiyor arkadaşlar. Ona da deneme yapıyorum şu anda yiyecek mi diye. Ama yumurtayı yaklaştırdığım anda sinirlendi. Elimi ısırmaya çalıştı. Henüz alıştıramadık çoğu şeyi. Bazı meyve sebzeleri tüketiyor. Yumurtayı sevmiyor. Ve yuva kutumuza bakalım. Evet, şu an için geçen haftaki yavrumuz duruyor. Bir tane daha yavrumuz çıkmış sanırım. 2 günlük bir yavru. Ve diğer iki yumurta da duruyor şu anda.
Henüz çıkmamış 2 tanesi. Ama oldukça sağlıklı görünüyor. Güzel beslemişler. Çok hızlı büyütmüşler ilk yavrumuzu. Biraz da aydınlıkta bakalım arkadaşlar. Evet, yavrularımız şu anda yemek istiyorlar. Annesiyle babası zannettiler beni. Bakın elimi yaklaştırınca bağırıyor hemen. Yuvaları çok kirlenmiş. Dışkıları genelde köşelerde biriktiriyor sultan papağanlarım. O yüzden onlarda da bir temizlik yapacağım. Yavruların hasta olmaması için. Başka bir kaba aktarıyorum yavrularımızı ve mala yardımıyla. Şimdi yuvanın içerisini temizleyeceğiz ve yeni talaşlarımızı koyacağız. Oldukça güzel beslemişler. Bakın kursak bölgesinde çok fazla yem var. Nedense bu köşelere biriktiriyorlar. Her iki köşede de her gün dışkı birikiyor arkadaşlar. Tabii dışkılarla yavruların aynı yerde olmasını istemiyorum. O yüzden böyle yeni talaş koydum. Ve yavrularımızı yerleştirelim yavaşça. Yavrular neredeyse muhabbet kuşu ağırlığında. Çok fazla da yem yedirmişler. Bu da küçük olan yavrumuz. O henüz fazla ağır değil. Yumurtalarımızı da koyalım kutumuza. Yumurtalardan bir tanesi çok hafif. Sanırım bunlarda da 3 tane yavru falan alacağız arkadaşlar. Bir tanesi çıkmayacak gibi geliyor bana. Yuva kutumuza yerleştirelim yavru kuşlarımızı. Bakalım çapkın girecek mi içeriye? Evet, meraklı yavrulardan bir tanesi içeriye bakıyor. Çapkın da çok tedirgin ve içeriye girdi. Normalde yavruları kanatlarının altına alıyorlar ama şu anda sıcak olduğu için dışarıdalar arkadaşlar. Bu sayede net olarak görebiliyoruz yavruları. Ve biraz Pikachu'ya yumurta yedireceğim. Yavrularına yedirmesi için. Bayağı bir uğraştım elimden yemesi için ama yemedi. Biraz da limona ikram edelim. Limon genelde yiyecek gördüğü zaman hemen geliyor. Aslında elime alışkın değil. Elimi uzattığım zaman kaçıyor. Ürkek bir kuş ama yiyecek gördüğü zaman dayanamıyor. İster meyve olsun, ister yumurta olsun. Bakın ne kadar hızlı yiyor.
Biraz da pasteli ikram edeceğim. Yine pastel de yiyecek gördüğü zaman dayanamaz. Hemen yemek için yanıma gelir. Bakın şu anda da yumurtayı gösterince hemen yanıma gelmek istedi. Bakalım yiyecek mi pastel? Evet, tadını <laughs> beğenmedi ve kaçtı pastel. Şu an şey olduğu için, çıtır olduğu için daha çok onunla ilgileniyor. Ve çok sinirli. Yumurtayı uzattığım zaman elimi ısırmaya çalışıyor. Pastelin bugünlerde derdi günü çıtır oldu. Sürekli çıtırın yanına gitmek istiyor. Normal şartlarda arkadaşlar şu anda yavrular olması gerekiyordu. Ama pastel öfke sorunu yaşadığı için çıtıra zarar veriyor. O yüzden aynı ortama koyamıyoruz ikisini. Şu an çıtıra ulaşmak istiyor. Birazdan salacağım zaten. Biraz vakit geçirecekler birlikte. Evet, pastel gerçekten çok sinirli. Oyuncağına bile gelmiyor. Normalde eşi olsa da oyuncağını gördüğü zaman gelirdi. Artık çıtırı gördüğü için gelmiyor. Onu kandırmaya çalışıyorum oyuncakla. Ama pastel ille de çıtır diyor. Camı açalım bakalım. Biraz oynasın çıtırla. Diğer kuşlarımız çok fazla çıkmayı sevmiyorlar dışarıya. Evet, pastelle çıtır arasında arkadaşlar tam da sizlere anlatmak istediğim kavga çıktı. Kafeste hep böyle didişiyorlar. Bir süre güzel anlaşıyorlar. Kur davranışları falan sergiliyor pastel. Bir süre sonra aralarında kavga başlıyor. Yani bir türlü anlaşmalarını sağlayamadık iki kuşumuzun da. Şu anda çıtır da çok kızışmış durumda. O da kur yapıyor. Diğer kuşlarımız da pasteli izliyorlar. Biraz onlara da bakalım. Normalde çıtırla afacan eş yapacağız. Ama şu 3 tane çiftimiz var ya şu anda. Onların bir yavrularının çıkmasını istiyorum. Şimdi 4. ya da 5. kafesin olması yeterli derecede bakamamam anlamına geliyor arkadaşlar. Sağlıklı büyümeleri açısından böyle belli aralıklarla eş yapacağız kuşlarımızı.
Yıkanmaları için biraz su koyalım havuza. Belki yıkanmak isteyen kuşlarımız olur. Birazdan hem küçük kuşlarımızı salacağım arkadaşlar egzersiz yapmaları için. Hem de salma kafestekileri salacağız. Bu kuşlarımız da yumurtayı sevmiyor. Bunları da alıştırmaya çalışıyorum. Ve dışarıya da çıkmak istemiyorlar. Böyle salma kafesin içerisinde oturuyorlar genelde. Onları hem dışarıya alıştırmaya çalışıyorum hem de yemedikleri bazı meyve sebzeler var. Yumurta gibi yiyecekler var. Zaman zaman ikram ederek alıştırmaya çalışıyorum. Evet, kuşlar elime gelmek için kavga ediyorlar kendi aralarında. Ama yumurtadan çok elimi ısırmaya çalışıyorlar. Buz isimli kuşumuz hemen geldi parmağıma. Böyle tek tek kandırarak çıkarıyorum dışarıya. O şimdi gider zaten, o alışkın biraz dışarıya. Bu sarı olan kuşumuz alışkın değil. Çıkmak istemiyor dışarıya. Pascal da aynı şekilde, yeşil olan kuşumuz. Ve Çimen. Çimen'i de kandırarak aldım elime. O da bir şaşırdı dışarıya çıkınca. Şimdi o da uçar kardeşinin yanına. Onu da gönderdik. Çıtır salma kafeste Afacan'la konuşuyor. Diğer erkek kuşlarımız da onları izliyorlar şu anda. Çıtır böyle, kendisi asla boş kalmıyor arkadaşlar. Sürekli konuşacak birilerini buluyor oda içerisinde. Evet, Pastel sinirlendi geldi. Pasteli kovaladı Çıtır. Diğer kuşlarımız da salıncakta sallanıyorlar. Ve Ice, Elizabeth'in yavrusu. O da çıkmak istemiyor. O da pek alışkın değil. Onları da çıkarmaya çalışıyorum. Evet, sarı kuşumuzu da çıkardık. Parmağımızı ısırırken onu da kandırdık. Bakın ne kadar temkinli bakıyor. Ne yapacağını bilemedi şu anda. Ve salmanın üzerine uçtu. Şimdi Ice'ı çıkarmaya çalışıyorum.
Ice de parmağımı ısırıyor ama geriye kaçtı. Onu çıkaramadık. Salma kafesteki kuşlarımız da öyle. Onların da kapısını açtığım zaman genelde çıkmazlar dışarıya. Sanırım kafes ortamında daha çok güvende hissediyorlar kendilerini. Ve çıkarmayı başardığım kuşlarımız oyun alanına gittiler. Bunu da geçtiğimiz haftalarda yapmıştık sizlerle. Kuşlarım oldukça çok beğendiler arkadaşlar. Bakın nasıl oynuyorlar. Zincirlere tırmanıyorlar. Bazen havuzda yıkanıyorlar. Pastelle çıtırda aşağıda geziyor. Buz da kendisine arkadaş buldu hemen. Salma kafeste. Beşizlerden bir tanesiyle şu anda konuşuyor. Yem istiyor sanırım ağzından ama erkek olan kuşumuz kur yapıyor. Onun tam olarak niyetini anlamadı arkadaşlar. Yaşını büyük zannetti sanırım. Kur yapmaya çalışıyor. Bunlar da çok kızışlar ama eşi olmadığı için. Bu sanırım Bulut'un eşi, yeşil olan kuşumuz. Tam olarak aynı renkte oldukları için karıştırıyorum bazen. Ve Afacan geldi. Yine ortalığı karıştırdı. Pastel çıtırla konuşuyor. Bazen diğer kuşlarımız geliyor yanına. Pastelle Afacan çok iyi değil araları. Yan yana gelemezler asla. Geldiği zaman kavga çıkıyor aralarında. İkisi de çıtır istedikleri için Pastel daha, daha baskın Afacan'dan. Afacan'ı hemen kovalıyor. Biraz da sevda papağanlarımıza bakalım. Diğer kuşlarımızı içeriye kattım arkadaşlar ısırmamaları için. Çünkü karpuzu da çıkaracağız. Müfettiş oldukça keyifli görünüyor. Sultanları da çıkardım oynamaları için. Onlar da etrafa bakınıyorlar. Tabii müfettişle karpuz sürekli gözleri sultan papağanlarında. Ve Hint bülbüllerim. Biraz onlara da bakalım. Onlar da gayet sağlıklı görünüyorlar. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Hepsinin tüyleri parlak, neşeleri yerinde. Kiloları da oldukça güzel görünüyor. Bunları salamıyorum. Saldığım zaman tam hakimiyeti sağlayamıyorlar oda içerisinde. Yani karanlık yerlere girmeye çalışıyorlar. Müfettiş yine gelmek istemiyor. Papağanların yanına girmek istiyor.
Biraz salıncakta sallanacak sanırım. Salıncağa çıktı. Tabii bir taraftan da aklında sultan papağanları var. Onları gözetlemek için bakın hemen oraya gitti. Müfettiş maalesef böyle arkadaşlar. Salınık olduğu zamanlarda sürekli sultan papağanlarını gözlemliyor. Karpuz da müfettişi gözlemliyor. O da onu sevdiği için o delikleri arıyor. Ben kapattım ya orayı oyun alanıyla. Oraya nasıl girerim diye şu anda onun planını yapıyorlar. Ve karpuz da yuva alanları arıyor sürekli. Bakın yuva kutularını bildiği için girebileceğim yer var mı diye onu araştırıyor. Ve aşağıya indi. Şu anda da limonda Lady'ye bakıyor. Lady'ye bir şeyler diyor karpuz. Sanırım yuva kutusunu istiyor arkadaşlar Lady'den. Oynaması için müfettişi biraz salma kafese koydum. Ama aklı sultan papağanlarında olduğu için tabi çok fazla durmadı salma kafeste. Ve biraz da Cesur'la Umut'a bakalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Cesur'u kaybetmiştik geçtiğimiz haftalarda ve Umut kaldı sadece. Umut'un yanına da kardeşlerinden birisini koydum canı sıkılmasın diye. Onun da ayağında hafiften sıkıntı var ama diğerleri kadar değil. O uçabiliyor, tüneklere falan çıkabiliyor. Şu anda inen kuşumuz Umut'un kardeşi. Umut da yukarıda duruyor. Sağlık durumları gayet güzel. Umut iyileşmeye başladı. Yani bu engel durumu biraz daha düzelmeye başladı.
Artık daha rahat bir şekilde inebiliyor kafesinden. Kilosu toparlandı. Yine tüyleri falan daha da parlaklaştı. Bakın şu anda çok hızlı bir şekilde aşağıya iniyor. Hatırlarsanız ilk zamanlarda sürüne sürüne gidiyordu. Aradaki farkı anlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yemek yemek için aşağıya indi. Biraz da balıkları göstermek istiyorum soran arkadaşlarımız için. Balıklar da arkadaşlar çoğalıyorlar sürekli. Yavruları ayırıyorum yakalayabildiklerimi. Yine bazı yavrular kalıyor tabii ki içinde. Çok fazla olduğu için sayıları, bir de çok hızlı kaçıyorlar. Yakalamak zor oluyor onları. Balıklarımızda ölen balıklarımız yok. Sadece birkaç tane ölmüştü ilk aldığımız zamanlarda. Ama şu anda duruyor hepsi gördüğünüz gibi. Tetra türlerimiz var içerisinde. Lepistes türlerimiz ve lepisteslerin karınları da oldukça dolu görünüyor. Yine yavru yapacaklar. Zaten içinde de bakın arka tarafta gezen yavrular var. Ve balıklarla da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bugün elimden geldiğince sizlere kuşların son durumlarını göstermeye çalıştım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.